Dualtron Achilleus mu? Dualtron Victor Luxury Plus mı? İşte o kritik nokta yine 60 watt 35 amper LG batarya var. Ekranlarda her ikisinde de en son teknolojimiz, en son versiyonumuz olan i4 ekranlarımız söz konusu.
Aynen.
Truva Savaşları başlasın.
Herkese selamlar.
Herkese Dualtron Maçka Store'dan merhabalar.
Dualtron Maçka Store'da yine Yunus Şenel'le beraberiz.
Evet, sevgili Alper Demirkaya ile birlikte bugün Truva Savaşları'ndayız.
Değil mi? <laughs> Evet, hikayedeki gibi.
Evet. Aynen.
Açiller falan var.
Aşil'le Hector mu, Aşil'le Victor mu diyeceğiz.
<laughs>
Bugün çok enteresan ve en çok merak edilen karşılaştırmalardan bir tanesini yapacağız.
O filmde Açil'le savaşan kimdi? Hector muydu? Bu da Victor diyorsun.
Hector, aynen. Bu da Victor.
Bunu iyi buldun ha.
Aynen öyle.
<laughs> Vallahi iyi buldun ha.
<laughs> Dolayısıyla gerçekten Achilleus ve Victor Luxury Plus mükemmel karşılaştırma, süper düelloyla karşınızda olacağız.
Evet. Evet. Karşılaştırma yapıyoruz. O zaman başlayalım.
Hazırsak başlayalım, daha fazla bekletmeyelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet, Dualtron Maçka Store'da bu hafta en çok merak edilen, en çok istenen, en çok arada kalınan iki modeli karşılaştıracağız.
Evet.
Bunlardan bir tanesi ne? Dualtron Victor Luxury Plus modeli.
Evet.
Diğerine geliyoruz. Diğeri de Dualtron Achilleus modeli. Ya biliyorsun hani bu iki model hani özellikler açısından da yakın oldukları için dolayısıyla hani kullanıcıların burada seçim yaparken en çok zorlandıkları iki model diyebilirim.
Evet.
Çünkü fiyat performans anlamında her iki modelin kendine göre birbirlerine göre artıları eksileri var. Hani şimdi bunları bir detaylı inceleyeceğiz.
Evet, evet.
Tabii ki kullanıcılara göre bu değişken şeyler var. Bakalım hani burada kimin artıları fazla, kimin eksileri fazla, ona göre bir değerlendirme yapacağız.
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim. Hani en çok dedin ya merak edilen.
Tabii ki. Evet.
O en çok kelimesi laf olsun diye değil. Çünkü ben burada defalarca hani mağazaya gelip gidiyorum ya işte böyle çekimler falan.
Kesinlikle. Evet.
Defalarca burada scooter almak isteyenlere o konuda ben de fikrimi söyledim. Adam diyor ki abi bu mu bu mu?
Doğru.
Sen az çok biliyorsun diyor, bu mu bu mu? Ya bu ikisini kıyaslattırıyorlar.
Kesinlikle. Yani özellikle hani artık orta segmentin üst Seviyelerine geldiğimizde hani Dualtron Victor'un en üst level nedir?
Evet. Evet.
Luxury Plus. Bir de onun tak fiyat olarak hani bir tık üstünde kalan Dualtron Achilleus modeli var. Dolayısıyla bu ikisi çok çarpışıyor birbiriyle.
Evet.
Ve hani kimi müşterimiz bunu seçiyor, <laughs> kimi müşterimiz diğerini seçiyor. Şimdi istersen sırayla bir başlayalım. Hani anlatmaya bakalım neler var neler yok ikisinde de.
Evet.
Önce motor güçlerinden başlayalım. Şimdi Dualtron Victor Luxury Plus'a geldiğimizde 4300 wattlık bir toplam dual motorumuz söz konusu.
Evet. Aha.
Onun dışında yine batarya olarak 60 volt 35 amper LG bataryamız var. Achilleus'a geldiğimizde motor gücümüz 4300 yerine 4650 Watt'a çıkıyor. Yani aşağı yukarı bir 350 Watt'lık bir artışımız var.
Hı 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 hı.
Bataryaya geldiğimizde işte o kritik nokta yine 60 Watt 35 amper LG batarya var.
Evet.
Yani zaten bataryalar aynı. Bu aslında en çok arada kalınan konulardan bir tanesi oluyor. Yani ana temeller aynı.
Doğru.
Bir diğer konuya geldiğimizde hani maksimum hız ve menzillere, dolayısıyla hani hızlarımız 3 aşağı 5 yukarı işte 70, 75 gibi menziller oluyor.
Hı hı hı.
Bazen 80'lere de çıkabiliyor. Achilleus o anlamda bir tık daha fazla hani 80'i görebiliyor. Victor Luxury Plus'ta da 70-75'lerde kalabiliyoruz.
Evet.
Ama onlar da yakın diyebiliriz. Ama Achilleus burada bir adım önde. Menzile geldiğimizde de menziller biliyorsun fabrika verileri 120 olmakla beraber hani aşağı yukarı 70 ile 120 aralığını veriyor. Bu da tabii ki hani kullanıcıya göre ve makinenin o anki şarj durumuna göre, gidilen yolların eğimlerine göre değişkenlik gösteriyor.
Evet. Tabii yola falan da bağlı. Aha.
Hani bu bağlamda yakın özellikler var diyebiliriz.
Tabii tabii. Piller aynı olunca menziller, hızlar benziyor.
Kesinlikle motor güçlerinde dediğim gibi ufak bir farklılığımız vardı.
Evet.
Onun dışında şu yukarı kısma baktığımız zaman ekranlara geliyoruz.
Aha.
Ekranlarda her ikisinde de en son teknolojimiz, en son versiyonumuz olan i4 ekranlarımız söz konusu.
Aynen. İkisi de aynı.
Evet, bu anlamda çok donanımlı zaten. En üst ekipmana sahip. Yine bir diğer konu fren sistemine geliyoruz.
Hı hı.
Hidrolik disk frenlerimiz var ve hidrolik disk frenlerde neler var? Not hidrolik disk frenlerimiz var. Her iki modelde de. Dolayısıyla bu da bu anlamda benzer bir özellik diyebiliriz. Achilleus'larda da zaten hani bazı modellerde NAT olarak geliyor. Bazı modellerde zoom olarak geliyor.
Hı hı hı.
Renklere göre bu fren markaları da değişkenlik gösterebiliyor. Bunu da belirtelim yani bazı üretimlere göre.
Evet.
Hepsi de aşağı yukarı birbirlerine yakın zaten kalite anlamında. Onun dışında far, korna gibi ekipmanlara geldiğimizde her ikisinde de ön farlarımız var şu şekilde. Gördüğünüz gibi aynen.
Farlar da aynı.
Kornalarımız var. Yine aynı şekilde.
Onlar da aynı.
Sinyalizasyonlar var.
Hı hı hı.
Yine aynı şekilde. Dolayısıyla bu bağlamda tamamen dolu makineler diyebiliriz.
Bir lastikte farklılaşacağız galiba, değil mi?
Evet, yani şimdi bir lastikte farklılık var. Bir de birkaç detayımız daha söz konusu.
Hı hı.
Hani lastik demişken hemen lastiğe girelim o zaman. Lastikte Victor Luxury Plus'ta normal 10 inçlik bir lastiğimiz söz konusu. 10x3 şeklinde yol lastiğimiz var. Bu gerçekten de güzel lastiklerimizden bir tanesi ama tabii burada Aşil'e en büyük ayıran özellik lastik oluyor tabii.
Evet. Büyük bir farklılık burada.
Achilleus modelinde 11 inçe lastik çıkıyor. Artı 11 inçe çıktığıyla kalmıyor. Tubeless lastiğe geçiyor.
Bir de yanak genişliği de artıyor.
Yani kesinlikle yanak genişliği artıyor. İç lastik yok. Dolayısıyla iç lastik olmaması ne demek? Hani patlamayla çatlamayla çok fazla muhatap olmamak demek.
Evet, evet.
Veya ufak tefek şeyler de çok daha hızlı bir şekilde tamir edilebilir.
Çözümü kolay oluyor.
Çözümü kolay anlamına geliyor.
Hı hı.
Tabi lastik büyüyünce de ne oluyor? O anlamda performansımız artıyor, yol tutuşumuz artıyor, kullanım şekli daha farklı oluyor.
Kesinlikle. Yolu tutma, evet.
Onun tabii ki çok fazla artısı var.
Evet, evet.
Burada tabii artısı var, eksisi ne? Lastiğin bu kadar büyümesi bize biraz ağırlık katıyor.
Evet.
Hani hem makineyi biraz ağırlaştırmış oluyor kilo olarak, hem de gidiş ivmesinde birazcık ağırlığa sebep oluyor. O hani o anlamda da baktığımızda Victor Luxury Plus hani aslında agresifliğini daha fazla konuşturuyor diyebilirim.
Acaba menzilden birkaç kilometrede düşürür mü? Çünkü o sürtünmeyi artırır ya kalın lastik.
Yani aşağı yukarı fark eder teknik olarak aynı koşullardaysak eğer.
Ama anca o kadar fark etir yani. Evet, evet.
Şimdi bu lastikten ve buraya gelmişken ağırlıktan bahsetmişken iki cihazın ağırlık farklarını da bahsedelim.
Evet.
Dualtron Victor Luxury Plus kaç kilo? 35 kilo.
Hı hı.
Dualtron Achilleus kaç kilo? 40 kilo.
Evet.
Dolayısıyla arada 5 kilo bir fark var. Bu 5 kilo farklar neden kaynaklanıyor? Şasideki farklılıklardan kaynaklanıyor.
Aynen öyle.
Kollardaki yapılardan, farklılıklardan kaynaklanıyor. Lastikten kaynaklanıyor. Motorlarda biliyorsun ufak tefek farklılıklar var.
Evet.
Artı tabii lastik büyük olduğu için jant ölçüleri farklı. Hani bunların hepsini topladığın zaman burada bir ağırlık söz konusu olabiliyor.
Evet, evet.
Yani o anlamda bir tercihe kalıyor iş diyebiliriz yani.
Gidon yükseklikleri de aynı değil mi bunların?
Değil.
Değil mi?
Aynen, güzel bir soruya noktaya değindin. Hani şimdi ölçülendirmelere gelelim. Hani ölçülendirmede gidondan önce hani baştan başa oluşan ölçüden bahsedeyim. Hani lastik başından lastik başına hani aşağı yukarı burada 118 santim civarında bir ölçümüz var. Hani uzunluk olarak.
Evet.
Aşil'de de aşağı yukarı 118-120 santim gibi bir ölçümüz var. Yani orada 1-2 santimlik bir fark var. Çünkü dek ölçülerine geldiğimiz zaman deklerin aslında buradaki hani bizim kullanabileceğimiz alanın boyuyla Victor Luxury Plus'la Achilleus ikisi de aynı.
Hı hı hı. Evet.
Ama Achilleus'ta sadece bir en farkı var. Yani burada Victor biraz daha dar olmakla birlikte Achilleus'ta bir tık daha genişlik geliyor.
Evet, evet. Doğru.
Bu da tabii bize artı sağlıyor yani baktığımızda.
Doğru.
Yine diğer bir ölçü senin hani ilk konunun başında söylediğin didon ölçüleri. Didon boyunu nasıl ölçüyoruz? Didon boyunu bastığımız yerden LG'ye kadar olan mesafe bizim için önemli olan.
Evet.
Burada Victor Luxury Plus'ta bu ölçü aşağı yukarı 5-6 santim daha fazla kendiliğinden. Hani normalde hani Achilleus'ta birçok modelde olduğu gibi buradaki ölçümüz aşağı yukarı 96-97 santimken Victor Luxury Plus'ta 102-103 santime kadar geliyor. Dolayısıyla uzun boylu kullanıcılar için artısı fazla diyebilirim o anlamda.
Evet, evet. Şu hani 1-2 santim boy farkı var ya bunlarda.
Evet.
Biliyorsun biz böyle videolarda <laughs> zaman zaman fark ediyoruz.
Evet. <laughs> Aynen.
O 1-2 santim benim Achilleus yerine Luxury Plus almamı sağladı. Çünkü asansöre o 2 santimde girmemişti çaprazlama.
Kesinlikle. Evet. Yani burada tabii küçük bir detay gibi gözüküyor. 1 santim, 2 santim ama dediğin çok doğru.
Evet.
Sen hani o zaman asansöre Achilleus sığmamıştı ama Luxury Plus o 1 santim, 2 santimden dolayı sığmıştı.
<laughs> Ben şimdi her ne kadar Luxury Plus'tan çok memnun olsam da öyle kalbimde küçük bir yara var yani.
Evet.
Sığsaydı da Achilleus alsaydım bazen diyorum yani.
Aynen, aynen. Dolayısıyla hani kesinlikle hani burada gözüken küçük detaylar hani gerçek hayatta, gerçek yaşamda kesinlikle çok daha hani artı ya da eksi yönde bir etkisi olabiliyor bizim şeyimize.
Değil mi? Bir şeyleri etkiliyor yani. Tabii tabii tabii.
Genel anlamda bu şekilde. Hani didonların şu şekilde tuttuğumuz yerin uzunluklarına baktığımızda da ikisinde de aşağı yukarı benzer mesafeler var. Ama şu Achilleus'un didonunda yine bir tık daha fazla bir uzunluk söz konusu. Aşağı yukarı 2 santim bu didonun da boyu uzun. Hani bu da dediğim gibi hani uzun boylu kullanıcılar için bir avantaj olabilir.
O kadar fark var yani.
Ama hani kısa boylu kullanıcılar için tabii ki bir eksiye de dönüşebilir diyebiliriz yani.
Evet.
Çok özetle bahsedersek hani aslında bayağı da bir detay verdik. Hani ikisinin kendilerine göre artıları eksileri var. Yani burada hep söylediğimiz gibi hani kullanıcının burada beklentisi önemli bizim için yani ve ihtiyaçları önemli. Hani nerede muhafaza edilecek, nasıl kullanılacak vesaire. Ve tekrardan hani menzil ve hızla ilgili bir bilgi daha söylemek istiyorum. Daha önceki videolarda bahsetmiştik. Hani bununla ilgili çok soru geldiği için üstüne basa basa söylemek istiyorum. Hani verilen menziller hep ortalama değerlerdir. Ve burada cihazın kendi kondisyonları, şarj durumları ve özellikle kullanıcının kullanım tarzıyla da çok alakalı.
Kesinlikle tabii tabii.
Yani hani iki tane makine bazen biri diyor işte 80'e çıktı, öbürü çıkamadı. Yani bu kullanıcıyla da alakalı. Hep bunda Formula 1 örneğini vermiştik daha önce hatırlarsan.
Evet evet.
Yani eğer kullanıcının bir faktörü olmasa zaten makineleri birlikte otopilotta yarıştırırlardı.
<laughs>
O yüzden kullanıcı faktörü de gerçekten menzil ve hızların top seviyelerine ulaşmakla ilgili çok artı bir değer diyebilirim yani.
Şimdi hani sürücüden bahsettin ya, böyle hızlı süren arkadaşlar var. Hani biz beraber grup sürüşleri de yaptığımızda adam hızlandığında mesela kendi vücudunu da aerodinamiğini ona göre ayarlıyor.
Evet. Aha. Kesinlikle.
Yani dümdüz <laughs> yani tabiri caizse kalas gibi gitmekle o şekilde bir formüle pilotunun yaptığı gibi aerodinamik yapıya kazandırmak sonuçta hızı etkileyecektir yani.
Evet. Aynen. Kesinlikle. Yani özellikle burada hani boy, kilo ve kişinin hani yetileri, yetenekleri de çok önemli.
Evet. <laughs>
Keza bu tekerde de çok önem kazanan bir şey biliyorsun.
Hani o anlamda hani daha farklı fizik koşullarına sahip olan ve daha farklı bir kullanıcı çok daha makineyi verimli kullanabiliyor yani.
Tabii. Sonucu etkiliyor.
Sonucu kesinlikle çok çok etkiliyor olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Hani koltuk sorusu da çok geliyordu.
Tabii.
Hani koltuk takılıyor mu takılmıyor mu? Bu iki modelimize de zaten orijinal koltuk yerleri olmakla beraber normal hidrolikli koltuklarımız takılmakta.
Evet, yerleri var.
Onlar da hani çok yakında stoklarımıza giriyor. Şu an bitmişti.
Öyle mi?
Hani yakın zamanda eğer koltuk isteyen kullanıcılar varsa bizlerle de iletişime geçebilirler.
Şeyi soracak mısın? Seninki hangisi, benimki hangisi oluyor yine?
<laughs> Evet, ona da geleyim.
<laughs>
O zaman sormuşken söyleyeyim. Hani sen hangisini seçiyorsun yani bunlardan?
Şimdi ben Luxury Plus'ı seçiyorum. Victor Luxury Plus'ı.
Evet, o senin.
Çünkü zaten bu bizde. Şimdi bunu seçmezsek ayıp olur.
Evet.
Çok da memnunum. Her zaman söylüyorum. Hızı, işte menzili.
Ya sen hem hız hem menzil hem performans hem boyut olarak senin zaten çok tatmin eden bir cihaz oldu diye düşünebilirim yani o anlamda baktığımızda.
Ben çok memnunum. Evet. Seninki de o zaman bu mu oluyor?
Yani evet, ben de o zaman hani benim için de yani gerçekten ikisi de çok özel.
<laughs>
Özellikle Victor Luxury Plus'ı ben ilk çıktığında çok beğenmiştim.
Hı hı.
Hala da beğeniyorum. Çünkü hani o Victor Luxury Plus'a aslında sevgili Erkan'ın da bir lafı vardı. O zaman geldiğinde hani küçük Thunder demişti.
Hı.
Hani ilk geldiği zamanlarda. Çünkü çok agresif bir cihaz. Hani agresifliği yüksek bir cihaz.
Evet.
Gerçekten kullanım anlamında başarılı. Ama hani ben de o zaman tercihimi Achilleus'tan yana kullanayım. <laughs> Truva'dan yana kullanıyorum.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hani Achilleus'un da benim için hani ayrı bir şey var, özelliği var.
Güzel model.
Biliyorsun ilk gelen kırmızılardan bir tanesini almıştık o zaman renk olarak.
Hı. Hı hı.
Bayağı da bir süre kullanmıştık. Ben de Achilleus seçmiş olayım o zaman. <laughs>
Aslında bu iki model de Thunder'a benziyor.
Evet.
Ama hani biraz daha güç fazla olduğu için ve şu dek genişliği fazla olduğu için Achilleus biraz daha benziyor.
Tabii kesinlikle ama mesela performansal olarak da biraz daha Victor Luxury Plus benziyor diyebilirim.
Evet.
Hani daha agresif kalıyor çünkü daha hafif olduğu için ve tekerlek de küçük olduğu için hani orada ivmesini, agresyonu biraz daha fazla, torku fazla olabiliyor.
Agresif. Evet. Torku fazla. Lastikten kaynaklanan. Güzel cihazlar ya. İkisi de çok güzel cihaz.
Evet. Bir sormak istediğin senin başka bir şey var mı?
Ben şunu soracağım.
İlemek istediğin?
Ben senin geçen gün story'inde gördüm. Bu su altında giden scooter denilen şey değil mi?
Ha evet. Bak onunla hazır burada da vardı. Lafı geçmişken belirtelim. Biliyorsun bu şekilde deniz skuterları artık popüler zaten. Hani önceki yıllarda biz ilk getirdiğimiz zamanlarda hani bu kadar bilinmiyordu ama şu an çok popüler.
Evet.
Hani bu da gerçekten Estimate'in çok başarılı ürünlerinden bir tanesi ve denizde hobi amaçlı kullanılabilecek.
Dalınıyor bununla.
Evet, 20-30 metre derinde dalabiliyorsun. Aşağı yukarı 5-6 km bölü saat hızla gidiyor ve aşağı yukarı yarım saate yakın şarjı gidiyor. Hafif bir ürün, hani çocukların kullanımına da uygun bir ürün.
Hı.
Gerçekten hani şöyle keyifli bir makine, bu şekilde seyahat <laughs> edebiliyorsun.
Güzel.
Tabii ki bunların çok farklı versiyonları da var profesyonel anlamda fiyat performans baktığında, ama bu gerçekten fiyat performans olarak baktığımızda çok başarılı modellerden bir tanesi.
Evet.
Hani yaz döneminde ilgisini çeken kullanıcılar için de önerebiliriz. Maçka Store'dan gelip temin edebilirsiniz bu güzel deniz skuterlarını.
Yakında havada gidenleri de getireceğim buraya herhalde.
İnşallah.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani denizle ilgili farklı oyuncak planları var zaten önümüzdeki sene getirmeyi düşünülen.
Ha. Tamam.
Bakalım inşallah seneye onları da katmış olacağız ailemize yani.
Bir de eskiden şununla ilgili bir video yapmıştık. Bu aslında çok güzel bir şey. Işıklı dek.
Evet.
Bunun nasıl gidiyor? Satışlar falan iyi mi?
Yani onda şöyle dediğin gibi zaten orada Achilleus, Thunder, Victor hepsine uygulanabiliyor bu ışıklı dekler. O anlamda talep de çok var.
Evet evet.
Tabii ki hani çok şık bir ürün. Milyon tane renk seçeneği var, akış seçeneği var.
Çok güzel bir şey. Evet.
O anlamda tercih eden çok fazla kullanıcımız oluyor.
Bunun kumandası vardı. 80-90 tane varyasyonu.
Tabii artık kumanda da çıktı. Tamamen uygulama üzerinden hepsi yapılıyor.
Ha, uygulamadan mı?
Bir uygulaması var. İndiriyoruz ve orada bütün değişiklikleri yapabiliyoruz.
Aa, süper. Çok iyi. İyiymiş, güzelmiş.
Sen modifiye demişken bu arada iki üründe de hani modifikasyon olabiliyor mu sorularına geçelim istersen.
Olur, olur.
Ben sana şuradan da göstereyim. Hani lastik anlamında çok fazla modifikasyon şansımız söz konusu.
Ha, oradan göstereyim ben istersen. Hiç alma eline.
Tabii. Aynen. Hani burada Achilleus'ta olsun hani daha iyi yol lastikleri, Victor'da yol lastikleri, yine offroad tipi lastikler.
Evet.
Hepsini kullanmamız mümkün yani. Hani bu anlamda da lastik anlamında çok fazla upgrade seçeneğimiz var Maçka Store olarak.
Çok güzel. Evet, gayet güzel.
Yani çok özetle bu kadar. Senin ilave etmek istediğin bir şey var mı? <laughs>
Yok, sen bu kadar anlatmışken ben ne ilave edebilirim? <laughs> Gayet güzel anlattın.
Evet. Yani ikisi de gerçekten güzel makineler.
Evet, evet.
Hani Dualtron'un hakikaten en çok satan iki modeli diyebiliriz.
Evet.
Ama o anlamda hep söylediğimiz gibi hani biz böyle kendi işlerinde artılarını eksilerini anlatmaya çalıştık ama önemli olan burada kullanıcının beklentisi ve ihtiyaçlarını tam olarak karşılayabilmek. Orada artık hangisi size daha çok uyuyorsa onu tercih edebilirsiniz.
Evet.
Sizin makineniz hangisi? Dualtron Achilleus mu? Dualtron Victor Luxury Plus mı diyelim o zaman.
Aynen.
<laughs> Evet. O zaman istersen yavaş yavaş kapatalım.
Olur, olur.
O zaman bu haftalıkta Dualtron Maçka Store'dan bu kadar diyelim. Dualtron Victor Luxury Plus'tan, Dualtron Achilleus'tan hepinize sevgiler gönderiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.